Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kovanlarımızda kış ana kayıpları hakkında bilgi vereceğiz. Tam da öyle bir video çekelim diyorduk. Başımıza da geldi. Arkadaşlar bu kovanımız 8 çıtalık bir kovandı. Kraliçeyi atmışlar. Kraliçe bir şekilde ölmüş. Kraliçemiz 2023 Haziran doğumlu ama maalesef kraliçemizi kovan kaybetmiş. Biz böyle bir olay başımıza illa geliyor. Gelir yani. Böyle bir olay başımıza geldiğinde bu kovanımızı ne yapıyoruz? Zayıf bir arıyla birleştiriyoruz. Yoksa elimizde ana varsa ana verebiliriz. Elimizde ana yoksa zayıf bir koloniyle birleştirebiliriz. Arkadaşlar bugün hava sıcaklığı 9 derece. Kovanı açma şansımız yok. Olay bu arkadaşlar. Diğer videoda inşallah kraliçe katımını da göstereceğim. Yazık oldu bu kovana. Ha, elimizde yedek kraliçemiz var. Arkadaşlar bu bir çıtalık arımızdı. Güzden elimizde ana kaldı. Bahara ulaştı. Erken bahara ulaştı. Demek ki bunun nasibi o kovandaymış. İnşallah ona katacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bilgilerimizden bütün izleyicilerimizin faydalanmasını sağlarsanız memnun kalırız. Haftaya 14-15 derece sıcaklık gösteriyor. Burası İç Anadolu bölgesi arkadaşlar. Bunlar damızlık kolonilerimiz. Aşağı yukarı burada 30 kovanımız var. Bunların hepsi damızlık koloni arkadaşlar. Damızlık kısım kısım arı var. Kafkası var. Belfası var. Yerli Anadolu arımız var. Olay bu arkadaşlar. İnşallah haftaya güzel bir video çekeriz. İyi günler arkadaşlar.